Zarara uğrarsa hazine, yani ben, siz, hepimiz o zararı karşılayarak o hesap sahibine aradaki farkı ödüyoruz. Yani dolar ne kadar yükselmiş olursa aradaki farkı da ödüyoruz efendim. Bu nereden çıkıyor? Benim, sizin ödediğiniz vergilerden karşılanıyor. Şimdi Nisan'a doğru gidiyoruz. Sonra Mayıs, Haziran, hop bir yıl sonra seçim. Türkiye seçim satımı haline girdi.
Vallahi uykunuzun kaçtığı kadar var Sayın Erdoğan. Geceleyin uyanıp uyanıp kendi kulağınıza kendi sesiniz geliyor ya. İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder. Kaybedeceksiniz.
iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaşmak, tamamlamak için mücadele bayrağını yükseltelim diyorum.
Vasatın vesayeti milletin ve devletin boynuna adeta yağlı bir urgan gibi geçirilmiştir.
Muhalefet Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden acilen dönülmesini isterken seçimlere de bu hedefle hazırlanırken Cumhur İttifakı'nın seçim kanununda on beş maddelik değişiklik teklifi komisyona geldi. Hararetli geçen uzun saatlerin ardından en çok konuşulan madde olan yüzde yedi seçim barajını da kapsayan teklif Anayasa Komisyonu'nda kabul edildi.
on iki Eylül askeri rejiminin ürünü olan baraj yüzde onla kırk yıldır bugüne kadar gelinmiştir.
Cumhur İttifakı gururla sunar. Kenan Evren'in yakışıklı torunları.
Seçim barajını yüzde yediye indirmesini önermekteyiz.
M H P'nin boyuna göre çıta ayır, ayırır. M H P AK Parti'ye muhtaç olmasın denmesin diye yediymiş gibi baraj koyuyorlar oraya.
Millet İttifakı altılı masada barajı yüzde üçe çekti. Cumhur İttifakı yüzde yedi olsun dedi. Uzun saatler süren görüşmelerin ardından seçim barajının yüzde yediye indirilmesini de içeren seçim kanunu teklifi komisyonda kabul edildi. Milletvekili çıkarmada ittifak toplam oyları değil, partilerin tek başına aldıkları oy geçerli olacak.
Sapmaya yol açmadan hangi partiye vermişse o partinin hanesine yazılmak suretiyle sandıktan çıkmasını sağlamaktır.
on beş yirmi maddelik yasalar on beş yirmi ayrı kanunu düzenleme konusu yapıyor ve Anayasa Mahkemesi bu konuda çok güçlük çektiği için iptal yerine reddederek keşke Anayasa Komisyonu böyle bir torba yasaya araç kılınmasaydı.
Hoca boş konuşuyor hoca.
Bunları temsilde adalet ve yönetimde istikrar
Hocam önce torba kanun tanımını bir öğrenin.
Komisyon görüşmelerinde muhalefet itirazlarını sıralarken Cumhur İttifakı'nın tepkileri de mikrofonlara böyle kaydedildi.
Ne yaparlarsa yapsınlar kabulümüzdür. Getirin, her şartta sizi yeneceğiz. Korkunun ecele faydası yok.